Bugün 30 Ağustos 2025. 10 Kasım 2024'te de buraya geldim. Atamı ziyaret etmek istedim. Ama çıkamadım mozoleye. Akülü sandalye kullanıyorum diye beni çıkartmıyorlar. Hiçbir özel günde buraya kadar gelip bir engelliyi kapıdan döndüren zihniyet, söyleyecek başka bir şeyim yok. Askere bir şey diyemedim, onun suçu değildi. Komutanlarımız böyle emir verdi dedi. Bir gazi geldiğinde de mi onu geri çeviriyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz da beni burada atama ziyarete gelirken geri çeviriyorsunuz? Bunun sorumlularının kim olduğunu merak ediyorum ve bulacağım. Ben yine mozoleye çıkamadım. Ben mozoleye çıkamadım. Teşekkür ederim. Zihniyetinize teşekkür ederim. Beni oraya çıkartmaya gerek duymayan, inisiyatif alamayan zihniyetinize teşekkür ederim.